Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Karakterimi hazırladım. Bayağı bir oyunu yaptım. Ve bu oyunda 35 elmas yapmaya çalışacağım. Yapıp bir kıyafet alacağım. Oyuna başlayalım. Şimdi hemen şuradan gidiyorum. Şöyle. Hemen neredeki orası? Hemen gidiyorum Pk Xd A'da herhalde. Yeni bir mod ayarlamaya çalışacağım. Yeni oyunla karşınızda olacağım. Sonra o oyunda mükemmel şeyler yapacağım. Arkadaşlar, diğer oyunda. Bu benim ilk çekimim. İlk defa videomu izliyorsunuz. O yüzden hemen başladık. Önce şuradan biraz dans, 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 dans. Bekleyin arkadaşlar, oyunda bir şey oldu. Ses çıkmıyor. Böyle olunca bilenler bana söylesin. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve kenardaki zil tuşuna basmayı unutmayın. Hemen pizzacı olmaya gidiyorum. Şimdi dans edebilirim. Dans etmeye gidiyorum. Şöyle şimdi onu açayım.